Çocuklar merhaba. Dersimiz matematik. Konumuz zaman. Zaman konusundan tabii ki zaman birimlerine geçeceğiz. Önce zamanı bir tanımlamaya çalışalım ama bu çok zor bir şey. Yani tüm bilim insanları için çok zor bir şey zamanın ne olduğunu anlatabilmek. Soyut bir kavram. Başlangıçtan itibaren zamanı 14 milyar yıl yaşındaysa evren, işte büyük patlamadan bugüne kadar geçen süre, başlangıcı da bu şekilde alıyoruz. Yani zamanı o büyük patlamayla beraber başlatıyoruz. Yani maddenin oluşumuyla beraber zaman başladı kabul ediyoruz. Peki nereye gidiyor? Sonsuzluğa, geleceğe ilerleyen, giden, ölçülebilir bir süreklilik diyebiliriz zamana. Geçmişi, şimdiyi ve geleceği içine alan, geçmişten gelip sonsuzluğa doğru ilerleyen ölçülebilir bir süreklilik diyelim. Biz bu şekilde tanımlamaya çalışalım. Dediğimiz gibi zordur zamanı anlaşılır hale getirebilmek. Bunun tüm maddeler bu zaman kavramının içinde bir şekilde yol almakta. İşte canlılar dersen doğup büyüyüp ölmekte, madde dersen cansızlar eskimekte, yıpranmakta. Bu şekilde evren dediğimiz gibi 14-14,5 milyar yıldır bir sonsuza doğru ilerliyor. Zamanı bu şekilde tanımlayabiliriz. Tabii kütle gibi işte kilogram, gram veya hacim gibi litre birimlerini nasıl ölçebiliyorsak bu tür birimlerle, uzunluğu metreyle, yine zamanı da zaman ölçülebilir bir kavram bizim için. Tabii bu biraz da insanların bizim geçmişten bugüne işte Sümerler ilk bu şekilde zaman birimlerine kafa yoran uygarlıklardan biri. O günden bugüne ölçülebilir birimlerle ifade etmeye çalışmışız zamanı. Bu işte zamanı bizim aslında insanoğlunun anlamaya çalışması aslında, anlaşılır hale getirmeye çalışması ve o kadar korkunç bir sonsuzluk ki bu. İşte 14,5 milyar yıldan beri gelip sonsuza doğru ilerleyen ölçülebilir bir süreklilik dedik zamana. Öyle bizi korkutan bir kavram ki bu belirsizlik, sonsuzluk, süreklilik. Biz bunu mecburen günlük hayatta kullanabileceğimiz, bizim işimize yarayacağımız parçalara ayırmışız ve ölçülebilir bir hale getirmişiz zamanı. Bizi ilgilendiren tarafı bu. Öbür tarafı artık bilim adamlarının, felsefecilerin işi onu anlamlandırmak. Biz çok o işe girmeyelim. Biz günlük hayatta kontrol altına almaya çalıştığımız anlara bakalım ve bu sayede de bizim için zaman Onlarla anlamlanıyor. İşte saat, gün, yıl, dakika gibi birimlerle anlamlanıyor zaman bizim için. İşte asırla başlatabiliriz mesela en büyük zaman birimini, işte 100 yıla denk gelen. Sonra büyükten küçüğe indiğinde işte yıl dersin, mevsim dersin, ay dersin, hafta dersin, gün dersin, saat dersin, dakika dersin, saniye dersin, saliseye kadar inersin. Bu birimler ortak anları paylaşmamızı, tarihi oluşturmamızı, geçmişi, bugünü, geleceği ayırt edebilmemizi, plan yapabilmemizi, geleceği planlayabilmemizi bize sağlıyor. Günlük hayatımızı kolaylaştırıyor zamanı bu şekilde büyükten küçüğe birimlere, ölçülebilir birimlere ayırabilmek. Ve günlük hayatta kullandığımız bu birimler uluslararasıdır. Yani standart ölçülerdir bunlar. Tüm dünyada aynı miladi takvim denen takvime bağlı olarak bu birimleri kullanırız. Veya işte uluslararası saat ölçüleriyle kullanırız bu birimleri. Şimdi yılı tanımladığımızda dünyanın güneş etrafında dolanma süresi demiştik. İşte 365 gün 6 saat demiştik. Ve 6 saat fazlalığı var. Veya işte bir yılın 12 aya karşılık geldiğini 12'ye bölmüşüz o bir yıllık süreyi. Veya işte 52 haftaya ayırmışız. Veya 4 mevsime ayırmışız. Ne dersen de o bir yıllık süreye. Yani dünyanın güneş etrafındaki dolanma süresine. Bir yılı aslında 365 gün 6 saat. Yani dünyanın güneş etrafında dolanma süresi. Bu 6 saat 4 yılda bir 6 kere 4 24. Yani bir gün fazlalık veriyor. Böylece de 4 yılda bir yıl 365 gün değil 366 gün oluyor aslında. Buna da artık yıl deniyor çocuklar. Ve bu fazlalık yılda o gün, fazla olan gün 28 gün olan Şubat'a ekleniyor ve 4 yılda bir Şubat bu yüzden 29 gün çekiyor. O Şubat'a 29 gün çektiği yıllara da biz artık yıl diyoruz. 366 gün olan yıllar yani. Yani şöyle diyebiliriz, 29 Şubat doğumlu olanlar maalesef 4 yılda bir yaş günü kutluyorlar. 12 yaşında olan biri normal tarihlerde doğan 12 kez yaş günü kutlamışsa 29 Şubat doğumlu biri <laughs> 3. kez kutluyor olabilir yaşını. Çünkü dediğimiz gibi Şubat 4 yılda bir, 6 kere 4 24, o 6 saat fazlalık 4 yılda bir 24 saat bir gün yapıyor ve biz onu 4 yılda bir 28 çeken Şubat'a ekliyoruz ve Şubat o artık yılda işte 29 çekiyor. Buna artık yıl dedik.
Çocuklar, zaman kavramını tekrar söyleyelim. Geçmişten gelip geleceğe giden ölçülebilir bir süreklilik bizim için. Biz bunu ölçülebilir hale getirmişiz daha iyi anlayabilmek için. Günlük hayatta aynı anda aynı yerde olabilmek için birbirimize saat veriyoruz. İşte 4'te burada oluyoruz. İşte ayın 12'sinde şu toplantım var diyoruz. İşte 8 Mart'ta işte şu tören var diyoruz veya saat sabah 8'de okula beraber aynı anda geliyoruz. Saate bakarak, takvime bakarak, tarihe, güne bakarak ortak ölçülebilir değerler haline getirerek bu zaman birimlerini günlük hayatımızı birbirimiz için kolaylaştırıyoruz çocuklar. Zaman kavramını ancak böyle kontrol altına alabilmiş insanoğlu. Şimdi birimlere tekrar dönelim çocuklar. Bir yılda 12 ay var demiştik. İşte bu dünyanın güneş etrafında <clears throat> dolanma süresini biz ne yapmışız? Bir yıl olarak adlandırmışız, sene olarak adlandırmışız. Daha küçük birimlere ihtiyaç duymuşuz, değil mi? İşte ekinler belli mevsimlerde ekiliyor, belli mevsimlerde toplanıyor. Hayvanlar belli mevsimlerde doğum yapıyor. Eski insanlar bunları da göz önüne alarak bir yılı doğa şartlarını da, iklimi ve şartlarını da göz önüne alarak 4 mevsime ayırmışlar. İşte bu yaz, sonbahar, kış ve ilkbahar dediğimiz bu şekilde bir yılı 4 mevsim olarak bir zaman birimine bölmüşler önce. Daha sonra bir yılı yine 12 aya bölmüşler. Böylece daha da birimleri ufaltarak kullanılabilir, kullanışlı hale getirmişler zamanı. Kendi günlük hayatları açısından. Çünkü hani hatırlayın uzunluk ölçülerinde de veya ağırlık ölçülerinde kilogramda, gramda sen domatesi, peyniri kilogramla tartarsın ama baharat gibi, altın gibi daha az alman gereken ağırlıkları da tartmak için ne yapmışız? 1 kilogramı 1000 eşit parçaya, grama ayırmışız. Çok hafif ağırlıklar olarak ki kullanılabilir hale gelsin diye. Baharatı, kuru yemişi tartarken kiloyla tartamazsın. Bunda da öyle. Bir yılla veya mevsimle çok uzun süreleri ifade edebilirsin. Bir yılı 12 aya bölerek daha kısa aralıklarda hayatı ifade edebilme şansına kavuşmuş insanlar. Bir yılı 12 aya ayırmış. İşte aylar Ocak'la birinci ay olarak başlatmışız ve 12. ay Aralık'la yılı bitirmişiz. Bu 12 ay 31 gün olanı var. Dediğimiz gibi 30 gün olanı var. Şubat'ta 28 gün ama 4 yılda bir 29 gün olan artık yıl var. Bunları da bilelim fakat şunu söyleyelim. Matematikte genelde problemlerde ayı senden 30 gün olarak kabul etmeni ister. Herhangi bir ayla ilgili bir problem karşına çıktığında işte 3 ayın karşılığı olarak sen bunu hangi ay 30 gün, hangi ay 31 gün olarak düşünmezsin. Böyle bir şeyi de bilmeni beklemez senden soru. Sen 3 ay diyorsa onu 90 gün, 30 çarpı 3, 90 gün olarak rahatlıkla hesaplayabilirsin.
Şimdi sonra baktığımızda gün kavramını, gün birimini oluşturmuş insan. İşte bunda da dünyanın kendi etrafında, kendi ekseni etrafında bir dönüşü, gece gündüz 24 saat bir gün olarak tanımlamış. Sabah kalkıyor işte güneşin doğuşuyla, işte daha sonra güneşin batışını takip ederek bir gün geçiriyor günlük hayatının bir bölümünde. Bunu gün olarak tanımlıyor. Dediğimiz gibi ayları 30'a bölerek, işte 31'e, 29'a bölerek. Daha sonra hafta kavramı var. Ayı 30 güne değil de 4'e bölüp hafta hafta da günlük hayatta kullanılabilir hale getirirsin. Daha sonra bizim aslında daha çok kullanacağımız saat, dakika, saniye gibi günlük hayata hakim olan zaman birimlerine doğru ilerleyelim biz. Bunlar bizim için önemli çünkü daha çok kullandığımız. Günü de işte bir günü de daha kısa aralıklarda daha net zaman aralıkları oluşturabilmek için 24 eş parçaya ayırmış. Ve bunlara da saat demişiz. Saati daha sonra 60'a bölüp dakika demişiz. Daha da aynen işte bu kilogramı bölüp gram ihtiyaç duymak gibi daha kısa zaman birimlerine ihtiyaç duymuşuz. İşte bir gün uzun bir süre, sabah kalkarsın, işlerini yaparsın, yatarsın ama bir saat işte buradan aşağıdaki markete gitme sürendir, yürüyüş sürendir veya bir saat işte senin bu ödevleri bitirme sürendir. Veya daha kısa işte bir saati 60 eşit parçaya ayırarak dakika demişiz. İşte senin buradan kalkıp merdivenlerden inip dış kapıya, apartmanın dış kapısına gitme süren olabilir. Veya bir dakika senin için bir soruyu çözme süren olabilir. Bir dakikayı da 60'a bölüp bir göz kapama süresi kadar geçen o saniyeye ulaşmışız ölçülebilir birim olarak. Daha saniye çok günlük hayatta kullanılmayan, genelde spor karşılaşmalarında çok hassas zaman ölçümleri yapmamız gerektiğinde kullanırız. Bizim günlük hayatta hakim olduğumuz genelde gün, hangi gündeyiz? İşte 14, hangi aydayız? İşte Haziran, Haziran'ın 14. günü, hangi saatteyiz? Saat 4, saat 5 gibi gün, ay, saat, dakika kavramları, işte 4'ü 20 geçiyor gibi bizim genelde günlük hayatta ihtiyaç duyduğumuz zaman birimleri bunlardır. Ay, gün, saat, dakika gibi. Çocuklar şimdi görüldüğü gibi tüm bu birimler ister büyüğü, asır olsun, yıl olsun, mevsim olsun, ay olsun, hafta olsun, ister küçükleri gün olsun, saat olsun, dakika olsun, saniye olsun, hepsi bu anlaşılmaz zaman kavramını Geçmiş, bugün ve gelecek olarak insan yararına bölümlendirmek amacıyla yapılan şeyler ölçülebilir ve anlaşılabilir bir hale getiriyor ve günlük hayatta bize büyük kolaylık sağlıyor zamanı bu şekilde birimlere ayırmak. Tüm bu birimleri takvim içinde de görebiliriz zaten, işte yılların, gün, ayların ve ayların günlerinin olduğu bir şablon olarak takvimleri de düşünebiliriz. İşte 2020 yılının mesela şu anki takvimdeki anı belirleyelim. Yıl 2020, işte aylardan Nisan ayındayız. İşte Nisan'ın artık zaten gün kavramı da evde otura otura günleri bile unuttuk. Sanırım 14 Nisan. Nisan'ın 14. günü işte saat 4, dakikası 4'ü 20 geçiyor gibi şu anki anı zaman birimleriyle böyle adlandırabiliriz. Yine takvim dediğimiz zaman işte 20 Haziran 1972, bu bir işte şu an geçmişteki bir anda veya gelecekteki bir anı anlamlandırır bizim için. İşte bir doğum tarihi olabilir bu, bir ölüm tarihi olabilir bu. İşte 18 Kasım işte 2021'de işte dükkanımın bilmem ne vergisi var diye not alabilirsin. Veya şu zamanda bir düğün var diye not alabilirsin. Geçmişte olabilir, gelecekte olabilir veya bugün de olabilir bu anlamlandırdığın, birimlendirdiğin an zaman kavramı içinde. Bunun haricinde ayların 30 kabul edildiğini söylemiştik. Senden işte Nisan 30 çeker mesela, Mayıs 31 çeker, Haziran 30 çeker. Bunları senden bilmem beklenmez. Bir daha söylüyorum. Biz sorularda ayı 30 gün olarak kabul ederiz. Sana 2 ay diyorsa sen bunu 30 çarpı 2 60 olarak bileceksin. Problemler içinde. Yine çocuklar bunların dönüşümlerini yapabiliriz. Mesela önce şöyle bir birimleri bir daha gözden geçirelim. Mesela bir yıla ne diyebiliyoruz? 365 gün diyebiliyorsun bir yıla. Bir yıla 52 haftada diyebiliyorsun. Değil mi? Gözüküyor herhalde çocuklar. İşte bir yıla 12 ayda diyebiliyorsun. Bir yılı bölümlendirdiğinde. Bir yıla 4 mevsimde diyebiliyorsun. Değil mi? Veya bir mevsime 3 ay diyebilirsin. Değil mi? Bak bunu da söylemiş olalım. İşte yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos. Sonbahar ayları Eylül, Ekim, Kasım. Mevsimlerde de 3 aylık birimleri görüyoruz. Bir aya 30 gün karşılık gelir. Bir ayın karşılığı 30 gündür. Bir haftanın karşılığı bizim için 7 gündür. Bunun 5 günü çalışma günleri diyoruz değil mi? Okula geldiğimiz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. 2 günü de hafta sonu diyoruz. Cumartesi, pazar, toplam 7 gün. İşte veya karşılıklarına baktığımızda bir güne 24 saat diyebilirsin.
Günlük hayatta işlerimizi kolaylaştırmak amacıyla bu şekilde birimlendirmişiz, adlandırmışız. Yine 1 saate 60 dakika diyebilirsin. Tabii kısaltmalarını da bunların çocuklar verelim. İşte saatin kısaltmasını S olarak alabilirsiniz. Dakikanın kısaltmasını da DK olarak da alabilirsiniz. İşte 1 dakikayı 60 saniye, saniyenin kısaltmasını SN olarak, saatin kısaltmasını S olarak aldım. Dikkat edin. Bu şekilde bölümlendirebilirsiniz. İşte 1 saniye 100 salisedir. Çok kullanılır bir şey değil bizim için. Onu çok önemsemiyorum. Bu şekilde zaman birimlerini birbirlerine dönüştürebiliyoruz çocuklar. Yine burada önemli olan soru tipi olarak karşımıza şöyle şeyler çıkabilir. İşte sana der ki 2 yıl 4 ay. Bunu aya çevir der. 1 yıl 12 ay değil mi? 2 yıl 24 ay. 4 de burada var. 28 ay şeklinde çevirini yaparsın. Veya sana der ki 3 ay 12 gün. Hadi bunu güne çevir der. Ne dedik? Ayı 30 olarak standart kabul edeceksin. 3 kere 30 90. 12 günde burada var. 102 gün diye karşılığını yazarsın. Veya sana dedi ki 4 hafta 5 günü bana gün karşılığını ver. Bir hafta 7 gün değil miydi? 4 kere 7 28 gün. 5 de burada var. 33 gün. Veya yine bunları ayrıca saat konusunu başka bir videoda yapacağım çocuklar. Orada da gösteririz ama yine şurada çeviri olarak söyleyelim. Kısaltmasını yazalım artık. Alıştınız artık. Saatin kısaltması S, dakikanın kısaltması DK. 2 saat 12 dakika kaç dakika eder diye sana sorduğunda 1 saatin 60 dakika, 2 saatin 120 dakika olduğunu biliyorsun. 12'yi üzerine koyarsın. 132 dakika olarak çevirini yaparsın. Veya 5 dakika 20 saniye verdi sana. Bunu saniyeye çevir dedi. 1 dakika 60 saniye. 60 kere 5 30, 300. 300 saniye eder. 20 de burada var. 320 saniye olarak çevirini yaparsın. Özellikle matematikte zaman konusunda, zaman birimleri konusunda bu tür çeviriler kitaplarda, problemlerde karşına çıkar. Bunları mutlaka birbirlerinin denkliklerini, karşılıklarını bilmen lazım. O demin konuştuğumuz gibi işte bir yılın 365 gün ettiğini ama bir yılın aynı zamanda 52 hafta ettiğini, 12 ay ettiğini, 4 mevsim ettiğini de bilmen lazım. Veya bir ayın 30 gün ettiğini, bir haftanın 7 gün ettiğini, bir günün 24 saat ettiğini, bir saatin 60 dakika ettiğini bileceksin ki bu tür çevirileri rahatlıkla yapabilirsin.
Çocuklar, daha fazla uzatmıyorum. Zaman konusu dediğimiz gibi geçmişten gelip geleceğe, sonsuzluğa daha doğrusu giden bir süreklilik. Biz bunu ölçülebilir hale getirmişiz günlük hayatımızdaki işlerimizi rahatlatmak açısından. Çocuklar, hem geçmişi hem bugünü hem geleceği kapsayan bir kavram zaman. İşte biz de geçmişte, bugündeki veya gelecekteki çeşitli anları tarihlendirebilmek, adlandırabilmek için dediğimiz gibi çok çeşitli zaman birimlerini asırdan saniyeye kadar oluşturmuşuz. Bu sayede de günlük hayatımızı kolaylaştırmışız çocuklar. Saat, dakika, saniye videosunu ayrı yapacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.